Erkek neşesi.
Bir şey var.
Hı? Kimse yok ya, kimse yok.
Alakası yok yine. Onu izlemek gibi bir çuval hayatımız. Ne gel?
YouTube. Ben bu kanalda bir tane sevdiğim vardı. Gene yayınlama girdi.
Sen kendi ne zaman evlensen?
O zaman uğraşmamışım. Gitmiştir o.
Sen 18 oldu mu?
Ne?
18 oldu. Ne zaman oldu sen?
Senden 10 gün sonra.
Ha.
O gün Efe'lerin düğününe gittim.
Efe kim?
Bizim bir sınıfta vardı ya.
Dumlur.
Dumlur.
Efe Dumlur değil ismi?
He?
Efe Dumlur değil.
Evet, öyle.
Ee?
Bizim ekibin birincisi ya kavgada. Neyse.
Ha, ha, ha.
Harbiden ya, ne cahillik. Küçüklük gerçekten çok önemlidir ha. Çocukken anne baba büyütmesi çok önemli. Sokakta büyütse nasıldır?
Biraz seni kurtarmış.
Ben neyi kurtarmış?
Sana da bu işler almışlar.
E, bu yeter.
Yetmez.
Hala dur, günde 5-10 kişi tıraş etmeyi nereye varır?
Ha?
Günde 5-10 milyon, 5-10 kişi tıraş etmeyi nasıl bir yere varır?
Ne?
Yok. Ne? Şık.
Niye okumak sen dayı?
Yok.
Ya senin işin daha iyidir. En azından kendi işini kurtarıyorsun.
Tam bir girişimci olsaydık hadi neyse.
O da o. Sen de gözü tavana dikmişsin. Eğer bu işi büyütsen, millet berber de kaç tane dükkanı var? Büyüte büyüte oldu dayı. Ha?
Hı?
Eski berber de büyüte büyüte oldu.
Değil.
Yani sen de son tıraşıma dayı. Haberin var değil mi?
Nere?
Biliyor musun fındıklara?
Hatay.
Bu Hatay'ın ne bilmiyorum. Ordu Sakarya'dır. O dur çorabım var.
Esmer
Bir kişi yayında var. Oo gençler, 11 kişi var.
Böyle baksan gelmiyor. Söz,
Yok. Konuşak. Beni izlemek nasıl bir şeref.
Aynen ama. Nasıl?
Sizi seviyorum hayranlar. Instagram Muhammed alt SK 21 21. Ne yazmış?
Sus sus, bakma. Öyle olmuyor.
Gençler, bak diyenler yok. Dur. Bak diyenler bire, bakma diyenler ikiye tıklasın lütfen. Bak diyenler bire, bakma diyenler ikiye. Evet,
Hepsi yabancı ve yabancı la, sussana. Hepsi İngiliz mi İngilizdir bir iki.
Oğlum kim atıyor? Ya kontrol söyle.
Neresi ya? Diyarbakır, Diyarbakır.
Var ya. Sanat. Ha.
Ya siz bakma, hepsi yabancı görüyorsunuz sana.
Hello.
Sen şu an bir Suriyelisin ha onun yanında.
Oğlum nasıl değil oğlum?
Ben Afgan, sen Suriyelisin. He? Lütfen. Lütfen. YouTube. Osman Aleci. Burası Ronaldo değil, burası Suri Berber.
Hello, my name is Muhammed Shah. Oh. You, yes, yes.
You, you.
Where are you from?
You, yes.
Egypt.
Sadece bunu bilirsin.
Burada my name is Muhammed Shah. Your name?
Barber Delil BUKAR.
Oh.
You very much.
You very much? No, you very much. Where are you from?
Sen Kürtçe gibi diyorsun. Sen bilirsin. Peki Türkiye'ne. Bana kelime yapma lan. Bunu söyleyeyim. Sen gençler şey paylaşıyorsun ya.
Ha?
Sen yalnız gençliği. Para nasıl oldu?
Kimle?
Yanınızdakilerle.
Yanınızdakiler kim?
Genç gençlerle lo.
Ne var ya?
Mehmetciğim, ben bile bir şey anladım bu hayatta.
Nasıl Şey?
Hayatta acımasız gidersen o sana acımasız gelir.
Aga be.
Kaldır, kaldır.
Oğlum boş boş demeyin, hele biraz para mara attın ha. Nasıl?
Kafanı kaldır, kafanı kaldır. Para atamıyorum burada.
Ha, para atın.
Kafanı kaldır.
Gençler.
Kafanı kaldır. Sus. Ya sus, sus, sus. Dur.
Biraz yamuk oldu ya, değil mi? Ha bu taraf havada, bu taraf alçakta.
Doğu'nun Paris'indeyiz.
Evet kanka, kusura bakmasın ben. Evet gençler, ne yazdıysa Aylin size selam verdi. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. S A A S. Aleyküm selam. Nasılsınız, iyi misin? Abi hangi şehirdesin? Diyarbakır bileyim ben. Nereye geldik? Bana bir şey yazdı ya. Bak ben ne konuşayım, bana yazdı ya.
Abi sus kızım ben
Bak valla bana yazdı ya.
Abi sus. Sus çocuk ya. Ben
Gençler izin vermiyor konuşmam. Olmuyor. Burada bakan kan içinde kaldı bakmasa.
Ne?
Bir kızla konuşuyor.
Bak şimdi
Buraya. Hayır.
Kim sahibi?
Hadi hadi tamam.
Bizim yan komşu.
Sen akşam arıyorsun bekle ama.
Ha abim söyle. Eyvallah sağ olasın Tıraşa abi baba baba. Her Ronaldo, Messi Messi.
Sana demedim sus hepsi çocuktur.
Önce oğlum bir sen tıraşın iyidir. Hepsi bu tıraşı ayarlı.
Mehmet Ali banyo var.
Adayı?
Var var. Sende. Mobil bankacılık var.
He yok valla.
Bir ay sonra var. Değil mi? 18'e girdiğinde. Ya bozkurt'ta keseyim ya.
Yazmışlar.
La gel gel kimse kalmadı.
Dur bir dakika. Tıraşı mük. Ne yazmış? Hakikaten tıraşı mük. Eyvallah sağ olsun. Kral, di tıraş kaç lira? Ne kadar o?
Siz. İlk önce onlar söylesin orada ne kadardır sonra biz söyleriz bunları.
Orada ne kadar tıraş oluyorsunuz siz? He?
Çocukların tıraşı çok seviyorlar ama bunlar.
Dur dur.
Bak aslanımız da buradadır. Aslana bak.
Allah için ne kadar tıraş oluyorsunuz siz?
Arkadaşlar sizin orada tıraş ne kadar? İlk önce bunu söyleyin bize.
Yok biz söylemiyoruz size.
Siz zaten bizim söyleyeceğimiz fiyata şok olacağınız kesin.
Seni bir.
Söylesene böyle. Çok ayakkabı getir ayağım.
Ne kadarmış? Vay 500 milyon değil.
Ya. Abi bu 500 milyon işte defa tıraş oluyor.
Oğlum dur. Ben ne kadar vardır oraya gelme. Oğlum 500 milyon nedir?
Ulan bir şey yok sende.
Ne olmuş oğlum? Baksan siyah beyaz olmuş aday. Emekçi adam ha. Burası siyah burası beyaz.
Bizim burada 200 TL.
Yo bu tıraş 250 milyon alacak benden.
Hı?
Oğlum mas yapayım adayı.
Sesini etme.
200 milyon dayı. Ama benim adımı verseniz 150 milyon.
Ya dayı nedir? Küçücük kızdır.
Ha.
Bize dayı.
Gelmiş. Abi bizim bura 500-600.
Arası. Neresi orası?
Orası neresi ora? Şimdi İstanbul, İstanbul.
Suriye.
Orası neresi?
Halit, saç maskesi, yüz maskesi getir.
Ya sabah sabah akşam.
Hayır. Gençler tıraşın son hali bu.
Ben erkeğim, anneannemin telefonu. Yok.
Ya da bileyim orası neresi diyorsan.
Annemin telefonu. Evet.
Nasıl orası neresi? Neresi orası 500-600 milyon tıraş oluyorsunuz?
O aslı neresidir? Değil. Niye anlamamak istiyorsun? Türkçemize yapalım. Ben erkeğim. Annemin.
Halit.
Ya.
Seninki kalmış ha.
He?
Seninkini kesek dayı.
Neresi kalmış? Doğru estağfurullah.
Gel kesek ha. Ne yazmış bak hele.
Tekirdağ.
Vay ama ne oldu istiyor Kur'an tekliler. Ben Diyarbakır'da 200 milyon kesin dayı. Ama 500 lira tek budur ha. Gelin merdeki kuaförüne.
Ama bunun yol parası da var, araba parası da var.
Olsun bir de bunun gezmesi de var ha. Şimdi bunu da düşün. Millet geziyor ha.
Aşağıya bak hayatım.
Oğlum biz geziyoruz lan.
Bana yazmış.
Bir şey yazmamış.
Çok yakın gibi bir şey yazmış ya.
Yüze maske yap, yüze maske yap çabuk, yüze maske yap.
Şolu yani.
Ha?
Bir şolu.
Evet abi klima 1022.
Neymiş?
Şolu, şolu.
Klima bakalım da şey.
Şov.
Kadın yıkama klima 1022.
Şolu. Ş, O, R, L, O.
O.
Yok.
Çorlu.
Heh, anladın?
He. Ne o Çorlu nedir?
Hadi çabuk maske yap. Aleni kırmaya kapatsana.
Muhammed terliksiz gelmişsin.
Yo valla çorap biraz olamaz gibi valla.
Klima kapatmayalım o yemekler ya.
Evet. Ay, ayak olan yengeniz arıyor. Alo.
Yenge.
Ha.
Efendim abi.
Sokak.
Sağ ol.
Yo.
Teşekkür ederim.
Ya onlar bize ait işte. Onlar bize ait. Ettir, koladır, kömürdür.
Takip edin.